Şuraya geldikten sonra böyle biraz pay bırakmıştım. Bıraktım. Böyle plastiğimizi içine yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra elli C C'ye tamamlıyorum. C C'lerimi tamamladıktan sonra yine arka nok-, e, arka ortasından başlayacağız. Diğer rengimizle ipimizi takalım. Bu sefer şu şekilde taktım. Diğer rengimi bilo olarak elli tane sık iğne yapacağız. İlmeğin koyu renk ördüğüm yeşil ipliğin arka lobundan alıyorum. Bir. Önünden değil arkasından bilo olarak elli tane sık iğne yapacağız. Buraya geleceğiz.